Evet, şimdi oyunun bir farklı kısmındayız. Neyse anlatmayayım. Ama burayla alakalı YouTube'da çok daha farklı fikirlerim var. Bu ablamızın kim olduğunu bilmiyoruz. İkinci oyunu ilk başta oynayan insanlar olarak. Ya ilk oyundan birisi değil.
Selam.
Merhaba. Rüyanda ne gördün?
Çok mu ses yaptım?
Dişlerini gıcırdatıp duruyordun.
Neredeydin?
Eşyalarını al. Bir şey göstereceğim.
Ne?
Güven bana.
Kadın, adam.
Hadi gel. Bu taraftan.
Burası mı?
Başardık.
Yok artık. Şehir lan bu.
Evet.
Başkasına söyledin mi?
Önce sen gör istedim. Silahlı bir devriye şehirden karakola ilerliyordu. Şuradaki. Arada birkaç karakol daha var.
Bizim Joel'la Tommy.
Elektrikleri var.
Onları görmüş.
Silahlılar. Ve kalabalıklar.
Buluruz bir yolunu.
Pekala. Diyelim ki içeride. Nasıl ulaşacağız?
Devriyelerden birini sıkıştırıp doğrularız. Sonra da ne bileyim onu açığa falan çekeriz.
Evet, peki. O bilgiyi seve seve vereceklerine <laughs> eminim.
Hallederiz.
Sence mantıklı mı?
Ne yapalım sence? Neyin var senin ya?
Mel hamile.
Oo.
Aa, güzel.
Sadece bu değil ama.
Tebrik etmemi ister misin?
Diğer herkes bunu gördüğünde dönmek isteyecek.
Ama ikna edebiliriz, değil mi? Sana güvenemeyeceğimi biliyordum.
Abby, ben de aynı şeyi istiyorum. Ama bedel ödemeden. Hey,
Dokunma.
Bunlar neyle Bunlar sağlam şeylerle besleniyorlar. Yine ilerinin hikayesi, spoiler yani.
daha evinde görüşürüz.
Abla kalıplı zaten fark ettiysen.
Sikerler.
Tek başımayım dedi. Tek başına savaşacak reis. Al isim verdi. Oo, şapkamız gitti.
Koşmamız gerekecek.
Çok kalabalıklar.
Ben kollarım. Gidin hadi.
Hadi bu taraftan.
Bizim Joel geldi.
Buradan gidelim. Hey. Ben Tommy. O da Joel. Senin adın ne?
Abby.
Abby, iyi misin?
Evet.
Kapı fazla dayanmaz. Geri dönmeliyiz.
Onları Jackson'a kadar atlatabiliriz. O kapıyı kapatmamız lazım.
Tanıştılar.
Tommy dinle. Burada kalamayız.
Oğlum diğer taraftan da geliyorlar.
Atlar o kadar yolu gidemez.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım hemen kuzeyde bir evde. Çitler var, etrafı güvende.
Baldwin'in yeri. İşe yarayabilir.
Pekala. Ben kapıyı açıyorum.
Tamam. Sen benimle gel. Hadi. Hadi.
Dur doktor be.
Sıkı tutun.
Mermi harcamayın. Hadi içeri girelim.
YT'den ban yemesek iyidir.
Yok ya, yemeyiz herhalde. Daha yeni oynadılar bunu. Sanmıyorum bir şey olduğunu.
Çok endişelendik.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ ol.
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Eğerleri çıkarsak mı?
Yok yok. Kalırsa daha iyi. Fırtınayı atlatıp yolunuzdan çekiliriz.
Millet, fırçanız veya havlunuz falan var mı?
Acayip şanslıymışsın.
Evet, hem de ne şans.
Elektriği nereden alıyorsun?
Hangi cehennemdeydin?
Çatıda güneş panelleri var.
Ve bu herifler de kim?
Ne zamandır buradasınız?
Abi buraya fokuslanın lütfen.
Dünden beri.
Dün he?
Evet.
Buralarda ne yapıyorsunuz?
Hiç, sadece geçiyorduk. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Evet. Birkaç saat uzaklıkta. Bizimle gelebilirsiniz. Gitmeden yollu kalırsınız.
Çok sağ olun. Ben Mel bu arada.
Tommy. Bu da kardeşim.
Joel.
Söyleme adını. Adını söyleme. Adını söyleme Joel. Adını söyleme.
Bizi tanıyor gibisiniz.
Evet, tanıyorlar.
Tutun! Hayır! Yerini tutun! Nora, hallettin mi?
Bayıldı.
Onu duvara dayayın.
Tommy! Bırak! Bırak!
Birazdan öğreneceksin neden yaptıklarını.
Puta madre.
Joel Miller.
Kimsin sen?
Tahmin et.
Hazırladığın konuşmayı yap da şu işi bitirelim.
Turnike yap. Çabuk.
Sakın kıpırdayım deme.
Bir de pompalıyla.
Lanet olsun!
Geri çekilin. Seni aptal ihtiyar. Öyle hemen ölmek yok.
Kızı yatırın. Çekil üstümden. Ellerini tutun. Çekil lan üstümden.
Vurdun! Vurdun işte! Tamam mı?
Hepinizin amına koyacağım.
Neler oluyor?
Bırakın onu.
Bu kız kim? Gizlice girmiş.
Bırakın onu.
Neden nöbette değilsin?
Kimsenin geleceğini düşünmemiştik.
Ne bekliyordunuz ki? Tüm kasaba üstümüze çullanmadan gitmeliyiz. Bitti artık.
Aynı şeyi istiyoruz değil mi?
Bitir hadi. Hemen.
Joel. Kalk. Joel ayağa kalk. Lütfen durun. Lütfen vurmayın, hayır. Joel ayağa kalk hadi. Hayır!
Geberdin işte ben de.
Geberteceğim ulan sizi. Hayır.
Amınıza koyacağım.